Bu yolda ne zor vardır ne de fıtri hallere aykırı bir hareket. Akla ve düşünceye hükmeden bir dinden daha iyisi olur mu? Olsa da onun gibi olur. Sizden önce gelenleri bihakkın yetiştiren bir din sizi neden yetiştirmesin? Şimdi bizden önce sahabeleri yetiştirdi. Bizden önce peygamberleri yetiştirdi. Bizden önce peygamberlerin havarilerini yetiştirdi. Dinin yetiştirdiği insanlar ortada. Hep onların hayatlarını anlatıyoruz burada, nakiller yapıyoruz. Şimdi onları yetiştiren bir din bizi neden yetiştirmesin? Düzgün bir insan yapmasın? Sağlam, salih, kaliteli bireyler haline getirmesin. Neden? Yeter ki sen bu dine kendini ver. Bir hamle yapman lazım. Yani sen bu dini yaşamazsan bu din sana ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz. Sen ölüm hakkındaki konuşmalardan kaçınırsan nasıl Allah'a yöneleceksin? Kardeşim anlatıyor, hocam diyor. Falanca akrabamın yanında ölümden ve ahiretten asla bahsedemem. Niye kardeşim, hayırdır? Kaç yaşında? altmış yaşında hocam diyor. Ölümden bahsettiğim anda yüzü simsiyah oluyor. Hemen meclisi terk ediyor. Ya kesin değil mi bu? Yani gideceğimiz kesin bir yer değil mi burası? Almanya'ya ya da Fransa'ya ticari bir iş için gitmek zorunda olduğun zaman orası için oraya gitmiş gelmiş birileriyle konuşmaz mısın? Yani ben nasılsa buraya gideceğim. Nereye gideceğim? Kimlerle diyalog kurmam lazım? Kimle irtibata geçeceğim? Konuşmaz mısın yani? Bundan korkar mısın? Almanya hakkında, orada yapacağın ticaret hakkında konuştuğunda yüzün simsiyah olur mu? Olmaz. Almanya'dan daha kesin bir gerçeklik. Ölüm. Kesin Almanya'ya gidip gitmeyeceğimiz belli değil. Beni de oradan vaazı davet ediyorlar. Ee, izin almaya çalışıyoruz hocam diyorlar şimdi. Gidip gitmeyeceğimiz belli değil. Ama kabre kesin olarak gideceğimiz belli kardeşler. John Wick serisini seyrettim. Bütün seriden aldığım hikmeti size açıklıyorum kardeşler. Adam beş yüz kişi öldürmüş bütün seride. Merak ettim ya, Google'a yazdım kaç kişi öldürdü bu adam. Toplamda beş yüz kişi öldürmüş. Aldığım hikmet şu. beş yüz kişiyi bile öldürsen günün sonunda Münker'le Nekir'e abi çekiyorsun. Adam da filmin sonunda takla oluyor, ölüyor. Münker'le Nekir'e atı, inancın ne olursa olsun, Budist mi ateist mi bilmiyorum. Müslüman olsa bu kadar adamı öldüremez. <laughs> Mümkün değil yani. Günün sonunda abi çekeceğin iki tane şahıs var. İnkar edilenler. Münker, Nekir. Öbür kardeşim bana şöyle dedi. Hocam özel bir yerde Zincirlikuyu. Biliyorsunuz kalite insanların, elit kesimin mezarlığı neresi kardeşler? Zincirlikuyu. Onlar oradan kalkarlar. Elit mekan. Hepsinde siyah gözlükler. Hepsinin üstü yirmi bin, kırk bin, elli binlik giysiler. <laughs> Ama neticede orada mermerin üstünde yatıyor. İstediğin kadar zengin insanlarla oraya gel, mermerin üstünde yatan insanı oradan kaldıramazsın, çıkartamazsın.
Kardeşim dedi ki hocam Zincirlikuyu'da dedi bir mezar iki milyon T L. Düşünür müsün dedi. Kardeşim dedim kabir azabından eminlik veriyorsa olabilir. Kabir azabına düşmeyeceğimin garantisini veriyorlarsa düşünebilirim. Yani kardeşlere dedim kardeşler ben öldüğüm zaman Merkez Efendi benim vasiyetim var, Merkez Efendi şeyhimin yanına defnedilmek istiyorum. Merkez Efendi'den ne yapacaksınız edeceksiniz. Toplayın paraları bana oradan bir mezar alın. Zincirlikuyu falan istemiyorum. O benim şeyhimdir. Bir, birinci şeyhim İhramcızade İsmail Efendi, ikinci şeyhim Merkez Efendi. E, Sivas'a gidemeyeceğim için buradaki şeyhim her gün camisine giderim, Kur'an okurum. Beni şeyhimin yanına defnedeceksiniz kardeşler. Vasiyetim bu. Ama hocam çok pahalı. Bulacaksınız o parayı. Siz ne işe yararsınız? O kadar ticaret yapıyorsunuz ya. Ev istemiyorum, araba istemiyorum. Bir tane mezar istiyorum ya. Bana merkeze, şeyhimin yanında mezar bulacaksınız kardeşim. Alacaksınız orada. Kerem Önder Hoca. Bitti. Bunu yapacaksınız. Ama şimdi bu Zincirlikuyu'daki bana bir garanti verirse kabir azabından kesin hocam emin burası. Bak iki milyon burası. Kabir azabına uğramayacağın kesin falan derlerse işler değişebilir. Kardeş bırak Merkez Efendi'yi <laughs> Zincirlikuyu'dan bana bir tane mezarlık bul diyebilirim yani. İşin şakası bir tarafa, nereye gidersen git. İstersen Kabe'de öl. Kabir azabından eminlik yok. Öyle bir garanti yok. Hayat, hayatına bağlı, yaşam tarzına bağlı. Pis bir yaşam içindeysen, hacı da olsan, hoca da olsan münkerle nekir gelir, abi çekersin. Kabir azabı başlar. Etiketlere bakmaz onlar. Hacı, hoca, hafız, zengin, iş adamı, cumhurbaşkanı, başbakan, etiket önemsiz onlar için. Onlar fiillere bakar. Ne yapmış bu adam? Ona bakar. Allah bizi güzel işler yapmaya muktedir kılsın kardeşler. Amin.